Vur lan! Vur Arda vur!
Arda Güler, Arda sağ ayağıyla bu kez uzaktan.
UEFA'ya da.
Samet! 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 Gol! Vallahi dedim! Yemin ediyorum dedim! Gol! Gol! Samet! Samet! Bildim! Yemin ediyorum bildim! Allah'ıma kitabıma bildim! Kur'an'ıma kitabıma bildim! Samet! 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 Beklimiz İngiltere geliyor lan! Samet!
Gol!
İşte bu! İşte bu!
Gol!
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 Gitsin!
Gol! Gol!
Samet! Oy! Samet!
Gol! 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 Gol!
İşte bu!
İşte bu!
Kral!
İşte bu! Allah'ım!
Oy! Kafayla! İşte bu!
Allah'ım! İşte bu!
Arda en sevdiğin top biliyor musun?
Kötü gibi de iyi gibi.
Yes! Yes! Biat edeceksiniz lan! Biat edeceksiniz! Biat edeceksiniz!
Türk'ün gücü lan.
İşte bu! İşte bu!
Top istemedi Arda.
Vur!
Gol mü?
Aa, dizim sakat.
Samet. Samet. Oğlum Samet.
Doğru mu Samet? Daha iki de gelecek.
Bozuk saat misali be.
Arda. Arda sağ ayağıyla açtı ortayı. Arka tarafa bomboş gol. Samet Akaydın. Veriyorsa Samet var. Hollanda top turuncu oldu. Arda Güler mükemmel bir orta açtı Arda. Arda! Yeter artık çocuğum.
Hadi Arda. Direkt Arda.
Arda orta. Gol!
Gol be!
Gol!
Kim?
Attık be! Samet mi? Kim attı lan?
Samet!
Samet! <laughs> Vallahi hissettim ya. Gol be!
Geri çek. Gol! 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 Samet! Samet! Gol be! Gol be!
Gol!
Samet!
Vallahi
Helal be, ne orta kesti ya.
Vallahi helalim var oğlum ben.
Samet de!
Helal be.
Gol be!
Yaptığım bütün hatalarını da affettirdim.
Vallahi attık ya, bu kadar basit ya.
Helal be.
Kes.
Arda Güler. Arda sağ ayağıyla.
Gol! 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 Allah! Samet
Samet attı. Melih gider, Samet gelir.
Melih gider. Bir Melih gider. Bir Samet gelir lan. Gol! Gol yapıyor. Allah'ım hissettim hissettim dedim.
Haydi Arda.
Gol! Samet! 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 Samet!
Ne güzel gol olmadı mı ya?
Tansiyonum düştü lan, dur. Gözümün önünde yıldızlar geçiyor.
Çok güzel be. Gol!
Ye beni Samet!
Atak tazeleyeceğiz. Arda Güler. Arda sağ ayağıyla bu kez uzak nokta. Gol!
İşte bu! Samet! Samet! Bravo! Sahil kopuyor sahil.
Sikerim böyle futbola ya. Allah belasını versin ya.
Bomboş bıraktık ya, bomboş bıraktık.
Bak kırmızı kart verilmedi, penaltımız verilmedi. Bu harbi şerefsizlik ya. Bak böyle olunca var ya can can sıkılıyor ya.
Ya ben biliyorum bunlar Türk düşmanı olduğunu. Onun için
Eyvah, eyvah,
eyvah. Of. Çok basit gol yedik ya. Abi öndeyken o değişikliği yap işte. Anasını sen yap işte ya. O kadar kontra denedik ulan. Hızlı oyuncumuz yok diye. Kontraya çıkamadı. Şimdi o arkada o kadar açık bırakırlar mı abi ya?
Eyvah.
Onun ortası kafa vuruşu.
Dikkat ve gol.
Aa, ananı avradını.
Abi uzun oyuncular var ya. Ya tam istediğimiz oyuna geliyorduk ya. Tam böyle kontralardan müthiş şeyler yaşayacaktık.
Hollanda çok tehlikeli geldi köşe vuruş öncesinde.
Ya
yedik ya, yedik ya.
Bu ya.
Ya çok belliydi ya.
Ben ne dedim? Asıl sıkıntı şimdi burada.
Vallahi belliydi ya.
Abi Montella izliyor izliyor yani o şey çağırıyor yani.
Biz burada diyoruz zaten değişiklik gerekiyor diye. Oradan mı görmüyorsun ya? Her maç aynı.
Ortaya açtı. Ya dikkat et ya. Ya bedavadan gol attı şerefsizler ya. Allah'ım ya Rabbim. Biz o kadar gidek direkten dönsün. Kaleci çıkarsın. Onlar gelsin böyle gol atsın bize ya.
Açtırma abi ortayı, açtırma ortayı. Eyvah. Eyvah ya, eyvah ya. Açtırma abi ortayı ya. Adamların bir, bir pozisyonu var. Bir kere geldiler be.
Ya,
Ya, nasıl gol yedik ya?
çok rahat kafa vurdu adam ya. Bu ne ya? Vallahi.
Onun ortası kafa vuruşu.
Savunun. Kırsana bacağını.
Onun ortası kafa vuruşu.
Abi hep aynı hata geliyor.
Ay çocuklar.
Belliydi bunun böyle olacağı ya.
Dıvrış attı. Ama demiştim zaten iki bir olacağını söylemiştim size. Şimdi Arda Güler'in golünü izleyeceğiz.
Yine Memphis'e. Memphis. Onun ortası kafa vuruşu. De Vrij.
Yaslanamazsın, yaslanırsan bir gol daha yersin.
Kenan'ın çıkartması lazım vallahi hiç etki gösteremedi ya.
Nedir ya? Lan ya. Ya söyledik ya. Ya söyledim kardeşim, söyledim ya. Bırak. Senin tek, teknik direktör gibi ağzına sıçayım ben. Hamit Altıntop da öyle. Ah.
Bu hakemin de Allah belasını versin. UEFA başkanının da, UEFA yetkilerinin de, Türk düşmanlarının da hepsinin Allah belasını versin.
Allah'ım ya.
Vallahi bak bir müdahale et ya. Lan bir müdahale et bak geliyorlar hala. Allah.
Ya bir değişiklik yap artık ya. Yap artık ya. Adamlar gol atıyor, değişiklik yapıyor, bizimkiler gol yiyor, bir şey yok ya. Madem bak bir şeyler ters gidiyorsa bir değişiklik yapılır, kurban olayım ya.
Eyvah.
Gol. Gakpo.
Bak yine şu kötü karambole geldik.
Ya oğlum niye bomboş bu adamlar?
Penaltısı ve gol.
Abi bu şaka mı?
Nasıl oluyor bu ya?
Şaka mı bu? Gol mü bu?
Abi kafayı yiyeceğim vallahi, yediğimiz gole bak ya. Öf.
Oğlum top yuvarlana yuvarlana gitti.
O yay içinde kalabalık kaldıklarında illa o golü buldular ya. beş dakikada maçı verdik. beş dakikada.
Abi abi abi. Ya yediğimiz gole bakar mısın ya? Şu yediğimiz gole bak ya.
Abi ha, ha, bu ne izliyor bu Montella, ne izliyor?
Bak şimdi değişiklik yapar ha, bak, bak, şimdi değişiklik yap. Hayır golle yedik. Ya neyi değiştirmiyorsun ya?
Sağ tarafa açıldı. Dumfries arka tarafa. Top ağlara gitti ama Mert Müldür'ü çekti Gakpo. Lan faul yok mu?
Ya maç nereden nereye geldi ya? Ya niye bu kadar izin verdik üstümüze gelmelerine ya?
Oğlum çok tehlikeli geliyorlar ya artık.
Hırslandılar çünkü.
Hadi. Abi orta açmasın. Bizde bizde hadi bizde ya bizde bizde be. Bizde abi ya. Kaç kişisiniz orada? Kaç kişisiniz orada? on dakikada dağıldık be.
Ya
Arka direk lan. Ya.
Ya bırak Böyle gol mü yenir ya?
ya. Allah. Arka direğe
Adam attı ya. Böyle gol mü yenir ya?
Ya bedavadan attı ya. yetmiş beş dakika niye yapmazsın ya?
Vallahi şuna bak ya.
Bu kim bekledi ya? Hepsi durdu ya.
Eyvah. Ya siktir git, böyle gol mü olur ya? Aman bu olmadı. Belli ama kontrol gitti şu anda.
Senin dişinin dibini
Kontrol.
Dumfries, Dumfries yerden aman dikkat.
Oğlum mal mısınız ya? Onu tuttuk böyle böyle yapıyor.
Hadi vur! Vur amına koyayım ya! Nasıl kaçıyor ya? Çizgiden çıkarttı. Vur lan! Vur lan! Allah cezanı vermesin ya!
Kerem sen nasıl kaçıyorsun onu torun?
Ya ağzına sıçarım bırak ya. Kaçan gollere bak. İki tane yüzde yüz gol çıkarttı.
Kerem. Lan hadi! Aa! Boş kale kaçtı, boş kale, boş. Hadi lan, vur! El yok mu ananı siktim, bir dakikada neler kaçtı ya. Bir dakikada neler kaçtı, neler neler. Hadi, hadi aslanım.
Gir gir!
Yap,
gir artık, gir gir! Gir gir! O çocuğu top, gir gir!
Hadi! Aa!
Allah kahretsin.
Kerem! Kerem! Hayır!
Ya ne yapıyorsun ya?
Aa! Hadi!
Vurun ya! Vursanıza ya!
Haydi Kerem.
Vur lan! Vur! Vur lan! Lan Mert!
Sakin.
Vur! Kerem vur!
Aa, neler kaçırıyoruz.
Şu fırsatlar çok arar.
Kerem, Kerem çok
Vur lan.
Apo'nun ortaya bak! Kim o? Kim o? Ortanın gelişinden belli. Vallahi mis gibi orta açtı ya.
Ne olur Allah'ım.
Aa!
Penaltı!
Penaltı! Penaltı! Penaltı!
No, Değil, out verdi, out verdi.
Penaltı! Sungur ne yapıyor Sungur? Vallahi diyor buna oynuyor.
Haydi oğlum Kerem. Gol! Vur! Gol! Lan nasıl ya? Lan vur! Ya yapma ya, yapma ya. Ne zaman?
Hadi pozisyonu.
Gol! Oh! Lan yeter ya. Yeter.
Gol! Gol!
Yapma ya. Abi girmiyor ya. Vallahi girmiyor ya.
Kerem soldan çevirdi. Kale boş. Son anda savunma. Yapmasın içeri be. Hakan ortaya açtı. Arkadan ama Kerem savunma kornere gitti. Sekti arka tarafa dışarı. Neleri kaçırıyoruz ya. Allah için ya. Olacak iş değil ya. Abdülkerim ortaya açtı. Vur kaleci, Allah kahretsin. Olmuyor. Olmuyor ya.
Yapma Kerem be. Nereye vuruyorsun Kerem? Bomboşsun. Hadi Apo. Açarsın ortayı.
At artık!
Gol mü lan? Gol olsun. <laughs> Abi artık gol olsun ya. Gol olsun ya. Zeki. Yapma be, yapma be.
Abi neler kaçıyor ya?
Vur vur. Siktir ya. Nasıl atamadın be?
Ya Barış Alper'in önünden nasıl geçti bu top ya?
Hadi lan vur Kerem vur. Ya! Kerem at be. Bir fake at, bir gol at ya.
Ya vallahi bir fake at, bir şey yap ya.
Ay
Lan ne güzel pozisyon ya. Yuh be. Bu kaçar mı lan?
Ya. Ne güzel kesti be.
Girsene top ya. Girsene lan, girsene top.
Dil artık! Dil artık!
Zeki! Kerem! Aa!
Ananı avradını lan.
Açıldı. Gol! Ana! Semih!
Ulan efsane olacaktın ya son anda.